Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hem yapımı çok kolay hem de çok lezzetli bir tavuk suylu arpa şehriyesi çorbası yapacağım. Şimdi hemen yapımına geçelim. Öncelikle tenceremizin içerisine tavuğumuzu alalım. Ben bütün tavuk göğsü kullandım. Siz farklı da kullanabilirsiniz. Ee, şöyle gördüğünüz gibi içine de iki üç yaprak defne yaprağı bıraktım ve e, yedi sekiz tane de tane karabiber bıraktım. Tavuğun o kokusunu alması için. Şimdi kaynamaya, pişmeye bırakıyoruz. Öte yandan tenceremizin içerisine bir su bardağı arpa şehriyemi yıkadım, aldım. Üzerine e, suyumu ilave ediyorum uygun miktarda ve kaynamaya bırakıyorum. Yan tarafta da gördüğünüz gibi e, tavuğumuz pişti sayılır artık. Birazdan süzeceğim. Evet, tavuğumu tenceremden, ocağımdan aldım, pardon. E, ocağımdan aldım. Şimdi e, süzme işlemini yapalım. İçindeki e, tane karabiberlerini ve tortusunu, yapraklarını şöyle güzelce süzge, süzgecimizden geçirelim. Evet. Gördüğünüz gibi şöyle mis gibi tavuğumuzun suyu hazır. Şimdi çorbamıza ilave edeceğiz. Süzmüş olduğum tavuk suyumu şimdi kaynamakta olan e, arpa şehriyemin üzerine yavaş yavaş ilave ediyorum. Bu kadar yeterli. Tekrar kaynamaya bırakalım. Öte yandan e, çorbamızın terbiyesini hazırlayalım. Şöyle kabımızın içerisine e, iki yemek kaşığı ev yoğurdumuzu alalım. Üzerine e, bir yemek kaşığı unumuzu alalım. Şöyle gördüğünüz gibi biraz çırpalım. Topaklanmadan çırpmaya gayret, gayret edelim. Ve üzerine e, tavuk suyumuzu, e, biraz önceki tavuk suyumuz kalmıştı. Onu yavaş yavaş ilave edelim. E, topaklanmadan çırpalım. Şöyle biraz biraz ilave edip çırpacağız. Bu şekilde çorbamızın e, terbiyesini hazırlayalım.
Güzelce çırpalım, topaklanmasın. Pürüzsüz bir hal alması gerekiyor. Şimdi yemeğimizin, çorbamızın tuzunu ilave ediyoruz. Ve hazırlamış olduğumuz sosumuzu da ilave edeceğiz. Ama öncelikle içinde yoğurt olduğu için yoğurdun kesilmemesi için tenceremizin içinden çorbamızdan böyle kaşıkla alıp yavaş yavaş karıştırıyoruz. Ve biri sıcak biri soğuk yoğurt kesilmemesi için bu şekilde yapıp yavaş yavaş tenceremizin içerisine yoğurdumuzu, terbiyemizi kesmeden ilave edeceğiz. Şöyle gördüğünüz gibi ılık bir kıvam aldı terbiyemiz. Şimdi yavaş yavaş karıştırarak ilave edelim ki yoğurdumuz kesilmesin. Gördüğünüz gibi oldu. Şimdi şöyle bir karıştıralım ve tekrardan kaynamaya bırakalım. Bu arada tavuklarımızı e, ditmiş olduğumuz, yani elimle parçalamış olduğum küçük küçük tavuklarımı da içine ilave ediyorum. Tekrardan kaynamaya bırakalım. Evet, kapağını kapatıp tekrar kaynamaya bırakalım. Ee, öte yandan e, çorbamızın tereyağını hazırlayalım. Tavamızın içerisine e, bir yemek kaşığından biraz fazla tereyağımı aldım. Şöyle tavamda eriteceğim. Çorbamız öte yandan kaynıyor gördüğünüz gibi. Kıvamı almaya başladı yavaş yavaş. Güzelce eritelim tereyağımızı ve üzerine bir tatlı kaşığı e, pul biberimizi ilave edelim. Ben tatlı pul biber kullanıyorum. Siz isterseniz acı pul biber de kullanabilirsiniz. Biraz da pul biber ile şöyle e, bir iki üç dakika daha kavuralım. Daha sonra çorbamızın üzerine ilave edeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi tereyağımız da hazır. Çorbamızın tereyağı. Şimdi çorbamız ile tereyağımızı buluşturma vakti. Evet. Hmm, mis gibi. Mis gibi oldu. Çorbamız hazır arkadaşlar. Şimdi dinlendirelim. Ve ocağımızı kapatıp bir on on beş dakika dinlendirip servise alalım.
Evet, gördüğünüz gibi çorbamız hazır. Şöyle ben tabağıma aldım. Mis gibi de kokuyor. Şöyle kıvamını da size göstereyim arkadaşlar. Gerçekten çok güzel ve çok muhteşem bir çorba. Yapımı da çok kolay. Mutlaka sizlerin de bu tarifimi denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Hem çok doyurucu hem çok kolay. Mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Videomu bu, buraya kadar izlediyseniz lütfen kanalıma abone olmayı unutmayınız. Desteklerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.